ben şeriatı tutuyorum deyip de salih bir zata tabi olmayan Allah'a asidir. Neden? Ya eyyühellezine amenut tekullaha ve kunu ma Ey iman edenler Allah'tan korkun, sadıklarla beraber olun. Ben soruyorum sadık kimdir? Peygamber Başka? Sahabedir. Başka? Evliyalar. E, biz Gidip de onların kabirlerinde oturalım. Yaşayan sadık yok mu oğlum? Allah ölüleri mi söylemek istiyor burada? Yoksa dirilerden mi söylemek istiyor? E Kur'an dirilere hitap ediyor. Kabristan'daki aliye değil, Kur'an bize hitap ediyor. Nasıl lakır? Sadık kalmadı. Şimdi olsa bile arayın dedi Peygamber. Aleyhisselatü Vesselam. Sadık kimse Çin'de en uzak yerde olsa işitiyorsan gidip bulunuz, beraber olur. Yani bu İslam aleminin çöküşü bundan.